Bir millet küllerinden doğdu. Umutla, inançla, azimle. Bir ulus karanlıktan aydınlığa yürüdü.
Geldikleri gibi giderler.
Adı Cumhuriyet. Cumhuriyet, aklın, bilimin ve vicdanın zaferidir. Her çocuğun hayali, her gencin umudu, her insanın onurudur. Bugün bizler o fikrin izindeyiz. Üreten, düşünen, araştıran bir Türkiye için çalışıyoruz. Cumhuriyet, geçmişten alınan ilhamla geleceğe uzanan bir emanettir. Bu emanete sahip çıkıyoruz. Bir milletin küllerinden yeniden doğuşu, bir liderin inancıyla özgürlüğe kavuşan bir halkın destanıdır. Cumhuriyet, eşitliğin, umudun, bilimin ve adaletin ışığıdır. Bugün o ışık her kalpte yeniden yanıyor.
Cumhuriyet fazilettir.
Cumhuriyet bize bırakılmış en büyük emanettir. Bizler o emaneti her gün daha da yüceltmekle görevliyiz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.